İki farklı yarı oynadık. Çok net gözüküyor. Siyahla beyaz kadar fark vardı iki oyun arasında. Yani maçın başlangıcı olarak tahminimi söylemem gerekirse maçın başlarında bir 10 dakikalık 15 dakikalık periyotta Akhisar'ın bize karşı üstünlük kurma ihtimalinin yüksek olduğunu zaten tahmin ediyordum ve bunu oyuncularla da paylaşmıştım. Daha diri olacaklardı. Ellerindeki oyuncu potansiyeliyle özellikle savunmamızın arkasına doğru yapacakları hamlelerle diri oldukları dönemde yapacaklardı. Ancak biz bundan sonra kontrol alırız diye düşünürken benim yanılgım, maçtaki ilk yarıdaki yanılgım esas burada başladı. Bir türlü oyunun kontrolünü ele alamadık. Buradaki en önemli etken de özellikle ilk 10-15 dakikadaki durumu savuşturduktan sonra özellikle ön tarafta, takımımızın ön tarafında topu tutma becerimizin düşük olmasıydı. En önemli şey buydu. Bu düşük olunca, topu tutma süremiz ve becerimiz düşük olunca yük artık orta saha oyuncularıyla defans oyuncularına binmeye başladı. Top sürekli bizim sahamıza doğru kolay geldiği için yük artmaya başladı. Oyundan düşmeye başladılar. Oyuncu bulamamaya başladılar. Bu sefer geniş alanda topu hiç istemediğimiz bir şekilde dolaştırmaya başladılar. Bu oyunda bizim istemediğimiz taraftı. Ancak bir taraftan da gerçekti. Dolayısıyla ilk yarıda istediğimiz şekle bir türlü büründüremedik oyunu. Akhisar takımı da doğal olarak oyunun kontrolünü aldı. Gol geldi gelecek gibi gözüküyordu. Nitekim bir duran topla geçen seneki hastalığımız bu sene de bu şekilde başladı. Akhisar'a geçen sene de yine bu tip bir gol yemiştik. Geriye düştük. İkinci yarı değişen şey şuydu. Yani oyuncu değişikliğinin dışında ve oyuncu değişikliğiyle beraber aslında dışında dememek lazım. Daha hareketliydik. İki takım arasındaki daha agresif olan Akhisar'ın yerine biz bu sefer agresif olmaya başladık. Topu kaybettiğimiz yerde baskı artmaya başladı. Bu sefer Akhisar topu kullanamamaya başladı ve oyunun kontrolü tamamen bize geçti. Beraberlik sayısını bulduğumuz gibi belki öne geçme sayısını da elde edebilirdik. Çok bu anlamda arzuluydu oyuncular ancak bunu başaramadık. Bütüne bakılarak söylemek gerekirse özellikle 1-0 çevresinde dolanırken bize göre daha net pozisyonlar girdiler Akhisar takımı. Galibiyete biraz daha yakındı. Onları da tebrik ediyorum buradan. Bizim açımızdan da şunu söylemek durumu söyleyeyim. Yani mutlaka bir şekilde merak ediyordur insanlar. Ben şunu görüyorum ve tahmin ediyorum ve görüyorum da, yani oraya doğru gideceğini biliyorum. Düzelte düzelte şimdi aramıza diğer oyuncularımız da katıldıktan sonra, özellikle milli takım arasından sonra düzelte düzelte yolumuza devam edeceğiz. Geçen sezonun bıraktığımız yerden ve bıraktığımız gibi büyük ihtimalle ben ikinci yarısındaki gibi kastediyorum tabii. İzleyerek ve hatta biraz daha geliştirerek gideceğiz. Takım bu sinyalleri veriyor. Taraftar içinde bir şey söylemek gerekiyor. Bir taraftan olumlu tabii son derece. Geçen sezon söylediğimiz gibi hemen hemen her maçta söylediğimiz gibi Bu saatte olmasına rağmen son derece coşkulu ve istekli ve kalabalık bir taraftar grubu vardı. Bu anlamda tabii üzüntülüyüz. Onları sevindirerek gitmek isterdik. Ancak öbür taraftan da çok bu sadece Konya'ya has değil. Bizim taraftar profilimiz böyle. Bunu böyle kabul etmek zorundayız. Bu bir şikayet değil ama bir tespit. Çok kolay kapılıyoruz ve oyuncuları bu sefer paniğe doğru sürüklüyoruz. Yani bu maalesef doğru değil yani. Belki doğru diye yapılıyor ama ıslıklamaya başlamak ve benzeri şeyler oyuncuların, sahadaki oyuncuların bir an evvel toptan ayrılma arzusunu arttırıyor aslında. Hata yapmamak için ayrılma arzusunu arttırıyor ve dolayısıyla oyunun üzerinde de olumlu etkisinden ziyade olumsuz etkisi oluyor. O nedenle biz hep beraberiz, bir camiayı temsil ediyoruz. Sahadaki oyuncular, ben ve taraftar, yönetim ve hepimiz bir camiayı temsil ediyoruz. Temel amacımız başarılı olmak. Başarılı olmaya giden yolda da zaman zaman hepimiz sabırlı olmayı öğrenmemiz gerekiyor.
Soru var mı?
Hocam, geçtiğimiz yıl ikinci yarıda Konyaspor tam sizin istediğiniz gibi bir Konyaspor olmaya başlamıştı ama sanki biraz geriye gitme var gibi. Aslında oradan devam etmesi gerekmiyor muydu? Siz buradasınız. Takım çok büyük değişiklikler olmadı aslında. Ya da olsa bile yani nasıl değerlendiriyorsunuz?
Dünyanın her takımında, her tarafında, İngiltere'de, Fransa'da, Almanya'da, her yerde 25 yıl sürekli teknik direktörlük yapmış Ferguson'un takımında dahi sezon başlarken yeni sorunlarla başlanır. Bu hayat da böyledir, futbol da böyledir. Şimdi yeni sorunları tanıyacağız. Hiçbir zaman böyle bir matematik olmuyor maalesef. Sizin düşündüğünüz gibi olmuyor. Matematiği yok bu işin. Yeni, yeni sorunları göreceğiz, yeni sorunları tanıyacağız. Ondan sonra o tanıdığımız sorunları çözmek için mücadele edeceğiz. Hayatın gerçeği de, futbolun gerçeği de bu. Yaptığımız da bu. Geçen sene de bunu yaptık. Çok kötü oyunlar oynadık, iyi oyunlar oynadık. İnişler oldu, çıkışlar oldu. Ama oyuncu grubuyla beraber sorunları tanıyıp ondan sonra da çözmeyi başardık. Bu sene de böyle olacaktır.
Eksik var mı, transfer düşünüyor musunuz?
Yani Abdülkerim cezalıydı. Rangelov cezalıydı. Sissoko yoktu. Traore daha henüz bir haftadır antrenmanlara çıkıyor. Marika keza benzer şeylerde. Ben eksiklerden bahsetmeyi seven, eksiklerle konuşmayı, durumu eksiklerle tarif etmeyi seven birisi değilim. Ben çalışmaya inanıyorum. Her zaman söyledim yani. Gelişmeye inanıyorum. Bu sefer de böyle olacak. Onun için böyle yani çok fazla konuşmayalım.
Son bir soru daha sorabilir miyim? Traore'yi alacaktınız maç 1-0 iken. 1-1 olunca hemen oturttunuz. Yani şöyle bir anlam çıkarabilir miyiz? Evet, bunu korumam gerekiyor gibi bir anlam çıkarabilir miyiz?
Kim girdi yerine?
Marika girdi ama yerine bir golcü çıkardınız.
Tabii ki yani hayır olur mu canım, yani tam tersi artık denge sağlanmıştı. Dengesiz bir oyundan dengeli oyunu koruyarak taze bir oyuncuyla gitmekti. Esas amaç oydu oradaki. Traore ile tabii ki artık 1-0 gerideydik ve risk alma zamanı gelmişti. Traore de çok daha hazır olmadığı için o riski alma zamanını biraz daha uzun süreye, yani takım için kısa, onun için uzun bir süreye doğru yaymaya çalışıyorduk. Temel neden de buydu. İyi akşamlar herkese, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.